Ara polisi ara abla, polisi ara.
Hep popolarını elliyorsun terbiyesiz. Kim? Gözümü diktim sana izliyorum bak deminden beri ben mi yanlış
Ara polisi abla, ara. Ara gelsin.
Şu an olaya müdahale ediyor ve ambulans bekleniyor şu an. Bir gencin birisini taciz ettiği de iddia ediliyor. Şu an konu belirsiz. Yaralı genç şu an banka oturtuldu. Ambulans bekleniyor. Evet, dakikalar içerisinde polislerimiz sağ olsun. Şu an tacizci gencin etrafında etten duvar ördüler resmen. Yaklaşık 20-30 tane polis var. Evet, ekip odasına bindiriliyor. Olay yerine gerçekten çok sayıda polis ekibi